Saraydan mektup geldi. Bana değil tabii ki. Candan Yüceer'e bir mektup var.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ile kardeş şehir olunmasına ilişkin meclis kararı alınması yazısının görüşülmesi.
Vallahi billahi Tekirdağ bunu da gördü ya. Helal olsun. Allah razı olsun bizim Abdül'den. Deh de düldül diye diye programa girdik. Bir de bizim Abdül çıktı karşımıza saraydan. Saray Belediye Başkanı. Yani siz saray olarak Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde bir ilçesiniz ama Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne kardeşlik teklifi götürüyorsunuz. Tekirdağ bir ilçe belediyesi bağlı olduğu Büyükşehir Belediyesi'ne kardeşlik teklifinde bulundu. Bu belediyecilik tarihinde bir ilk. Bunu kim düşündü? Hangi aklı evvel hangi kanuna dayandırdı? Çare candanmış gibi.